Hadi yavrum, hadi yavrum. Yüksel. Hayır. Hayır. Hayır, oradan gitmem lazım. Senkron. Bu video biraz garip olacak. Zaten şu an gördüğünüz gibi kamera açısı da birazcık farklı. Bugün yüksek ihtimal Şükriye ile Müşfik'i buluşturacağız. Fakat şu an bu videoyu sizlere 3 saat önce çekiyorum. Bildiğiniz üzere dün Yunanlara saldırdık canlı yayında. Yaklaşık 5 saat boyunca bir tane oyunda Yunanlarla vs attık. O yüzden boğazlarım gitti. Aslında bu videoyu çekmeyecektim. Ben de çorba söyledim. Çorba içerken Şükriye'nin yeni bölümünde oynayacağız. Artı olarak kamera farklı çünkü 4K kameranın galiba arkadaşlar capture kartını patlattım. Ben de şu an vlog kamerasıyla çekiyorum. İnşallah bir sıkıntı çıkmaz. O yüzden arkadaşlar bu videoda bir sıkıntılar, bazı şeyler olabilir. Fakat sözümde durmak için bugün attım. Dediğim gibi her 2 günde bir, her 3 günde bir, yani 2 gün arayla balık oyunu gelecek. Şu an çorba açmaya çalışıyorum. Bir dakika. <laughs> Boğazım acayip ağrıyor. Ama aga yok, pes etmek yok. Şu an saat 3 falan. Çok heyecanlıyım abi. Müşfik! Şükriye! Dün kendimi çok yordum. Dün sesimi çok yordum. Allah. Bugün inşallah Şükriye ile Müşfik'i buluşturacağız. Ve Şükriye'ye basıyorum abi. Let's go! Şükriyeciğim yavrum. En son asansörde inmiştik. Böyle bir yere gelmişiz abi. Arkadaşlar bu seriyi bayağı seviyorsunuz. Ben de seviyorum. Siz de seviyorsunuz. O yüzden bir like'ını atarsınız ve bu bölüm cidden özel bir bölüm oldu. Bir dakika dur, odaklanacağım. Bu bölüm biraz özel bölüm oldu çünkü zor şartlar altında şu an video çekiyorum ama bu sezon finali merak ediyorum. Yüksek ihtimal bu bölüm Müşfik'le buluşacağız sonunda. Ve sonra balon balıkına geçeceğiz. Şimdi burada ne yapacak la? Bu kapı direkt açılmaz diye düşünüyorum. Aa, açılıyor lan. Ben direkt şehre mi? En son biz hastanenin altındaydık. Gene bu hastanenin olduğu aynı yer mi acaba lan? İnşallah her şey kayıtları. Çok garip bir kayıt alıyorum bugün. Aa! Dur dur, tamam. Buradan abi şöyle atlayıp çok easy. Bak buradan böyle atlayacağım. Woohoo! İnşallah daha hasta olmam. Boğazım çok kötü biliyorsunuz ve hasta olduğum zaman boğazım yanıyor. Uçsana lan. Buradan şu akvaryuma geçmemiz gerekiyor ama. Aha! Vallahi atladım bu sefer. Yes! Burada ne var? Aga be. Dur dur, buradan nereye atlayacağız? Ulan buraya bir checkpoint koyaydınız ya. Buradan nereye atlayacağız lan? Bunun altında gizli bir yerler mi var lan? Yo. Orada bir sıvımsı suyumsu bir şeyler yok ki. Çözemedim ha. Direkt burada camdan çıkmaya çalışmam gerekmiyordur bence arkadaşlar. Ben şöyle bir ölümüne atlayayım la. Şu an acaba bu yeni facecam kamerası kalitesi nasıl? Hiçbir fikrim yok. Oha, direkt camdan mı uçmaya çalışacağız bu şekilde? Uçarım ha. Cam kapalı lan. Ya haksızlık, cam kapalı. Burada yeni bir yerde akvaryum var lan. Ulan oraya bir checkpoint koyaydınız iyiymiş ha. <laughs> Beynimi çalıştırmam lazım. Şimdi şurada bir yerde bir tane daha mı akvaryum var acaba lan? Bir de orayı bir uçayım bakayım. Ben şu odayı bir inceleyeyim ya.
Aa, burada bir ekmek var, tamam. Aa, checkpoint. Okey. Camdan atlayacağız. Heyecanlıyım abi bak. Sırf yemin ediyorum ben de merak ettiğim için arkadaşlar finali. O yüzden bu videoyu ertelemek istemedim. Normalde bugün dinlenip yarın çekecektim. Lan at beni şuraya, tamam. Buradan ta şu köşeye kadar uçacağız. Uçarız aga. Ya biz Şükriye'yiz abi. Müşfik'le buluştukları sahneyi çok merak ediyorum. Çok duygusal olacak yüksek ihtimal. Woohoo! Tamam. Fazla uçmayalım abi. İşte bu. İşte bu. İşte bu. İşte bu. Hayır! Al lan! Aldım, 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 aldım. Checkpoint aldım, checkpoint aldım. Checkpoint almış olmalıyım. Ya bağırtmayın beni. Bu sefer alacağım lan. Ben çok yükseliyorum sanki ya. Bu kadar hızlanmamak gerekiyor. Ha! <laughs> Lambaya çarptım. Ulan Allah manyağı Şükriye. İnşallah zehirlenmem ha. Çünkü az önce tavuk döner yedim artı olarak. Tavuk dönerden sonra tavuk ayran. Tavuk dönerden sonra tavuklu tavuk suyu çorbası içerseniz zehirleniyor musunuz? Bu konu hakkında bir fikrim yok. Aha bu sefer aldım. Aldım lan! Aa! Sakin, sakin, sakin. Bu. İşte bu. İşte bu. İşte bu. Bam! Bam, tek attım. Tek attım. Tamam, tamam, tamam. Süper. Nereden gidelim kanks? Yer yok burada. O sandalye erişemeyiz ki buradan. Sandalyeye mi inmem lazım? Oğlum o sandalyeye gidemez ki lan bu. <laughs> Heyecanlandım, Müşfik'i özledim. Buradan sandalyeye mi koşacağız? Bu buradan düşten kırılır lan. Al işte. Oha, şuradan şöyle parkur mu yapacağım? Evet, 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 evet. Hayda, burada bir gene bulmacalar, bir şeyler, bir şeyler ya. Arkadaşlar lütfen bana mal demeyin. <laughs> Bana mal demeyin. Dur tamam, çözdüm, fark ettim, fark ettim. Bana mal demeyin. Buradan gitmemiz gerekiyormuş ya. Niye bu kadar büyüttün ki Erencim? He? Bu kadar <laughs> basitmiş ya. 2 saattir uğraşıyorum. Tamam, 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 tamam. Burada herhangi bir sandalyeye atlasak, sonra o sandalyeden sonra aşağı kaysak çözeriz bence. Hatta güzel ekmek var. Ekmekli sandalyeye kayak. Oradan aşağı yardırdığımız gibi ustacığım. Bu işi çözdük ya. Değil mi aşkım? Buradan aşağı yapınca ölmüyor muyum şimdi imsi? <coughs> Ölmedim lan. Ah! Tamam. Tamam, tam gaz devam. Tam gaz devam. Müşfik neredesin aşkül ellam? Nerelerdesin? Dağları bayırları açtım sana gelmek için. Bura nere lan? Aa! Köprü mü? Müşfik de buradan gitmiş, hatırlıyorsunuz mu? Aa, gene mi aynı mantıkla? Oy. Hatırlarsanız Müşfik'te de bu tarz bir bölüm yapmıştık. Buradan arkadaşlar Allah ne verdiyse taktiğiyle yardırıyoruz. Havalimanıymış burası.
Çok da hızlı olmamak gerekiyor sanki burada ama. Bakayım. Çok da hızlı olmamak gerekiyor burada. Oh tamam, checkpoint'i aldık, gerisini sıkıntı yok. Çok karışık la. Ne yapacak? Şuradan şöyle yardırıp şuraya mı atlayacak? Acaba uçaktan falan mı atlayacağım? Ne yapacağım lan finalde? Aa? Aa? Çok hızlı gidiyorsun aşko. Aşkocum çok hızlı gidiyorsun yavrum. Yavaş yavaş git. Uçaklarla ilgili bir bölüm mü var acaba lan? Düşünsene. Uçaktan aşağı atlıyormuşuz. Uça uça gidiyormuşuz. Asigome. Manyak eğlenceli bir bölüm olmaz mı? Buradan devam ki. Dur dur, sakin sakin. Yavrum kaçın başına ayrı oluyor Şükriye. Tamam. Ah. Zorlu. Dikkatli olmamız gereken bir bölüm. Dikkatli olmalıyız. Checkpoint'imizi baps diye aldım ama. Her şey kayıtta değil mi lan? Bak zor şartlarla bu videoyu çekiyorum. Bir şey kayıt almazsa oturup ağlarım. Osur osur ağlarım. Buradan nereye gidiyoruz kankslar? Buradan da şöyle yardıralım abi. Yavaş yavaş. Sakin sakin. Aa! Dur. İlla bir yerlere gitmeye çalışıyor bu. Hayır hayır. Bye bye. Bitches. Oğlum çok oynak şu direkler ya. Böyle azıcık bir yere kıpratsam hemen oraya gidiyor ya. Tamam mesela burada azıcık sağ kıpratacağız. Burada azıcık sol. Burada dümdüz kanks. Devam ki kanks. Ama şu checkpoint'i almak istiyorum artık. Tamam iyi geldik ya, iyi geldik, süper. Çekeceğiz. Hayır hayır hayır. Şerefsiz kolye. Şerefsiz kolye. <laughs> Tribe girdim. Tribe girdim. Dur sakin ol. Sakin ol. Hayır evet evet evet. Checkpoint alınca hayat çok güzel olacak. Çok güzel olacak. Oley. Tamam. Tamam buradan ölsen de umurumda mı sanki ha? Umurumda mı? Ama ölme. Şimdi buradan nereye gidiyoruz la? Nereye gideceğiz? Diğer checkpoint nerede? Ben buradan direkt havuza attım aga. Bak şurada havuz var. Ne dedin o işe? Şurada da var. Ben şu havuza atlıyorum aşko. Goodbye my friend, goodbye. Bak bak şimdi bak ne yapacağım bak. Bak bak. Yapamadım abi. Ben buradaki bir havuza bence atlamalıyım ya. Burada açıyı ayarlayıp şöyle ölümüne yardırırsak abi. Bak ölümüne yardırman gerekiyor yavrum. Ölümüne hayır. Aa checkpoint oradaymış ya lan zaten. Oğlum ben niye kendimi burada derde tasaya sokuyorum ki? Şuradan yardıracağız abi. Dümdüz yardır, dümdüz yardır, yardır. Evet evet işte bu. Yes alright bitches. Yes. Buradan aşağı yardırabilirim artık bence. Uç lan. Fişkiye var, ben suyu severim aga. Göm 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 babuş. Göm babuş. Hayır hayır. Huh! Hayır. Lan su dibinde lan. Lan su dibinde. Hadi. Hadi. E bu da bir su. La bu su değil mi? Sayılmadı mı o be? Tam ortasına mı atlamam gerekiyor? Haksızlık var. Haksızlık memur bey. Haksızlık ya beylerde. Lan çok gıcık ya. O zaman şu iki çizgi var ya, ona atlamam lazım gençler. Ona şuradan atlayabilir miyim lan? Deneyek abi. Ha çakallar çekici o yüzden koymuş buraya. Bak buradan o iki çizgiyi atlamayı başarırsam ezvin easy peasy.
Gizi gizi bum. Yapabilirsin ya, yapabilirsin Şükrü, inanıyorum sana. Evet! Evet! Olmadı. Hadi la yapak la. Bu vlog kamerasının şarjı yok la. Şimdi abi şuradan şöyle yardırırsam eğer. Hadi bismillah. Kın. İşte bu. Ay! Oh yes! Yes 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 yes. Oldu aga, oldu aga, oldu aga. Bahane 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 bahane. Oldu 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 oldu. Yahoo! Tamam şimdi böyle arkadaşlar uça uça. Tabi çarpmadan çarpmadan. Takla da atarak, takla da atarak, yok takla yemedi. Böyle buradan uça uça agalarım. Artık sanırım müşfiye doğru yaklaşıyoruz. Finale yaklaşıyoruz. Woohoo! Allah'ın çeçik pointi bam. Buradan da şu tarafa abi şöyle bir uçuş vesayeti yapıyoruz. Şurada şöyle küçük tatlı bir parkur var. Tabii ki ben karşımda Eren Baba var. Eren Baba varken bu parkurlar vız gelir. Tırışkadan name ayol Hüsamettin Usta Pat. Easy peasy. Gaza geldiğimiz ya böyle gitmemiz gerektiğini düşünmekle birlikte yanlış mı düşünüyorum? Yo, yo doğru düşünüyormuşum. Ve bam. Şimdi agalar buradan nereye gidiyoruz? Aa oha. O ne lan? Ya gene mi ya? Gene mi ya? Ulan be, havalimanında geziyorum. Havalimanında gezmek arkadaşlar benim için heyecan verici bir şey çünkü havalimanı anılarım var. Şimdi buradan şöyle. Woohoo! Alamadık mı ya lan? Oğlum nokta atışı onu atlamak da zor ha. Neyse şöyle. Ulan bak tek atayım lan. Bekle lan, atacağım ha. Bu sefer atacağım. İyi izle, iyi izle, iyi izle, iyi izle, iyi izle. Yahoo! Girdim. Yehey. Görüşürüz kanks, ben geçen kendine iyi bak aşkım. Ama deterjanlı suda yüzdürüyorsunuz beni ya. Neyse ben gidiyorum, ben balığım. Çocuk point yok mu lan yakınlarda? Ya sus lan. Beni kovalamıyor değil mi o? İyi iyi. Siz burada çekim mekin yaptırın. Fiyatları da pahalı olmuş biliyor musun? Nereye gidiyorsun lan? Bir Bodrum'umuz yok mu be? Ha? Bir Bodrum Antalya, bir Mersin. Ama en çok Bodrum. Neyse. Bana çarpmayın lan siz. Dayı sen oraya... Aa, keko oturuşu yapıyor şelalenin yanında. Havalimanındasın, kendine gel keko. Neyse devam ki. <laughs> Al çocuk pointi. Buradan galiba yukarı çıkıyoruz arkadaşlar. Oğlum şaka mı? Uçağım bineceğim ben ya. Heyecanlıyım he. İnşallah kameranın şarj etmez. Vallahi bir yerlere gidiyoruz abi. Ya boğazım ağrıyor, hasta olacağım. Nereye gidiyoruz? Aa, havalimanı çok güzel. Böyle bir havalimanı gerçekten var mı acaba? Ananı ya, ananı avradını yani ya.
Orada da düşmezsin ya. Yüzüm böyle çok karanlık duruyor galiba ya. Nasıl düşmeyi başardın ne orada? Şunu şöyle yatay hale getirmeye çalışacak. Düşüyor orada Kamil. Agacım düşme agacım. Düşme agacım. Sakin sakin. Ya ben niye düşüyorum burada ya? Tamam tamam tamam. Süper süper. Yeni checkpoint al. Aha bu son geçiş aga.
Please, I just need a holiday.
Tatile ihtiyacım var diyor.
I must have lost my passport.
Ama pasaportumu kaybettim.
It's been a rough week.
Ağla köle bana ne hak. Aha, tabii ki arkadaşlar bagaj yerinden akacağız. Oha, uçağın bagaj yerine mi bineceğiz lan? Çok heyecanlıyız. Buradan akıyor muyuz? Oha, kaçak bir şekilde uçağa mı bineceğim? Abi neler olacak de? Heyecanlı. Vallahi uçağa doğru gidiyoruz gibi ha. Acaba bütün şehri uzaktan kuş bakışı görebilir. Ananı. Ay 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 ay, sakin ol. Sakin ol. Sakin ol. Ne oldu? Etraf su mu kaplayacak şimdi? O sel basıyor. Ulan bir yere de sel bastırmayak anasını satayım. <laughs> Durup dururken niye sel bastırdım lan ben burayı şimdi? Ama yerlere su gelmiyor. Ama buradan düşmeden gitmem lazım. İşi zorlaştırdı çakallarla. Ben buradan akıyorum. Hayır ya. Hayır ya. Ama yerde su yok ki. Aa! Hareketi kestin mi? Hareketi kestin mi? Nasıl? Nasıl ya? Nasıl yaptım lan ben onu? Oha! Orada yaşasam iyi olacaktı da. Abi aman ayranımız dökülmesin, aman suyumuz dökülmesin. Tamam burada bekleyeceğiz abi. Yerin suyla dolmasını bekleyeceğiz sanırım burada arkadaşlar mecburen. Başka çaremiz yok gibi geliyor. Ben buradan uçarak gidemez miyim oraya ya? Gidebilirim lan bence. Oo, ben bunu en başta niye akıl etmedim lan? Biraz yaklaşayım, uçarak gideyim abi oraya ben ya. Ben dur dur buradan uçarım lan oraya. Ben biraz daha yaklaşayım, uçayım oraya ben. Çok zor buranın kontrolü ama. Hayır hayır, çok gittim bak. Heh tamam güzel. Yaklaş abi, uçarak çözeceğim bunu işi ya. Buradan da uçarak giderim ben lan oraya. Hatta dur şimdi gidiyorum hatta. Çok çok. Checkpoint alsam yeterdi be. Aa, ne yaptım ben? Ne yaptım ben? <laughs> Ya ben ta buradan abi şöyle bir şey yapacağım. Abi ben buradan uçabileceğimi düşünüyorum ya. Uçamaz mıyım? Uçarız, uçarız abi, uçarız. Uçarız ya, uçarız. Uçarız. Uçuyoruz. Hayır hayır. Uçtum. Oh. Yes. Şimdi ne yapacağım? Lan boğazımı yordum ha, bağırdım bağırdım. Aa, bunu şunlara atlayacağız, tamam. Easy.
Değil easy. Açık olanlara atlayacağız abi. Aha mesela. <laughs> O nasıl bir atlama şekliydi ya. O yeşili atladık ya. Heh atla. Bum. İşte bu. İşte bu. Tamam güzel. Şimdi ne yapıyor? Böyle gidiyoruz bence. Oha. Ben hiçbir şey yapmayacağım ha. Abi uçağa bineceğiz lan. Dur dibe ineyim de fark etmesinler. Buradan ne yapacak? Gidiyoruz abi uçağa doğru, ben bir şey yapmıyorum. Bunu mu bekleyeceğiz bak. Ananı. Aha. Yes, yeni checkpoint. Buradan da şuraya mı atlayacağım? Nereye atlayacağım? Burada bir sürü var abi. Orada checkpoint var mı? Ben bu checkpoint'e atlıyorum abi. Pat! Girdim vallahi girdim. Tekte girdim ha. Şimdi bu akvaryuma girdik de. Ulan biz uçağa binmiyor muyduk ya? Heveslenmiştim lan uçağa bineceğiz diye. Tamam. Nereye gidiyoruz? Oğlum uçağa bindireydiniz ya bizi ya. Ofis mofis ne ayakla? Kusura bakmayın arkadaş. <laughs> Davuk gaz ya bay. Direkt pilotun yanına falan mı gideceğiz acaba lan? Aha <gasps> yeni checkpoint çok azım oldu lan. <laughs> Yeni checkpoint'e doğru ilerliyoruz abiciğim. Allah! Git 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 git. Ha bunlar direkt uçağa gidenler mi? Uçak sesi gelmeye başladı bak. Ben atlayayım buraya. Nereye gideyim? Benim burada gidecek yerim yok aga. Ben bence bagaj hesabına atlamam lazım buraya bir yere. Ben bagajmışım arkadaşlar. Hanimiş benim bagajım. Heh tamam, şu kenarı bagajlı olanlara atlayacağım. Neredeyse çoğu öyle zaten. Mesela şöyle atlayayım abi. Allah kaçırdık. Allahu Ekber. Aa tamam, güzel güzel güzel. Allah! Beni alabilir misiniz rica etsem? Şöyle ya, aha bu işte abi. İşte bu monitör. Monitör. MSI monitörleri teşekkürler burada arkadaşlar bize <laughs> götürdüğü için. Nereye gidiyor? Uçağa biniyoruz, direkt uçağa biniyoruz ha şu an. Valla çok garip bir final bizi bekliyor abi. İnşallah her şey kayıttadır. <laughs> Hiçbir şey yapmıyorum abi. Ne marka lan bu? Bu ne amık? 2005'ten kalma. Monitör değil lan bu. Destekleyici gibi bir şey. Destekli sütyen gibi bir şey bu yani. <laughs> Hadi yeni checkpoint ver. Bir an yeni checkpoint ver. Lan her yeri su yaptım ya. Vıcık vıcık oldu her yer ya. Oha yeri sel yapmışız burada. Ya bir şeklimiz var bizim de. Su turşu bidonu gibi gidecek ya bu uçak. Çok hareket etmesem iyi aslında burada. Ya da etsem de olur herhalde, bilmiyorum.
Benim şu sola atlamak gibi bir olayım var mı acaba ya? Bence yok. Az önce oradaydık zaten. Şimdi buradan devam ki arkadaşlar. Direkt böyle ölümüne abi yardırıyoruz bence. Aynen o şekil. Aynen bu şekil ustam. Düşmesen iyi çocuksun aslında ya. Vallahi düşmesen seni seviyorum aslında. İşte bu. İşte bu, süper. Süper abi. Şuraya kafayı soktuğumuz gibi uçaktayız lan. Uçan, tam anlamıyla uçan bir balık olacağım galiba lan. Devam. Ulan bir destekleyici sütyen yok mu ya? <laughs> Aga benim bir destekleyin bak, yokuş var ha, orada sıkıntıya gireriz ha. Benim destekleyin ya. Teşekkürler. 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 Tamam bu. Siz beni götürürsünüz aga, size inanıyorum. Ulan bir gidemedik hak. Aa, yeni checkpoint. Biraz sola gitmem lazım. Şöyle. Şöyle. Allah! Ananı. Ya o kadar da atlarsın ha, o kadar da atlarsın. Evet, burada yeni bir yere gidiyoruz. Galiba artık direkt uçak yoluna doğru gidiyoruz arkadaşlar. Ama bir tane geliyor bak. Bak bak geliyor bak. Tamam, o benim, o benim, o benim uçak yolcu şeysim abi. Yok, kırmızı geldi, yeşil geldi. Oğlum alın lan biriniz beni. Böyle geldiği gibi şurada şöyle space koyduğum gibi hop olmadı ya. Bu işler böyle. Böyle her isteğin olmaz. Her isteğin olmaz bu hayatta kardeşim. Tamam, ben senin içine girerim aga. Giremedim. Lan yok mu açık bir tane? Alo, alo. Aa, tamam, tamam. Süper iniş bu. İşte bu. İşte bu. Gidiyoruz. Sonunda uçağa gidiyoruz mu? Uçağa giriyoruz mu sonunda? Hadi heyecanlıyım. Çıkarın lan bizi uçağa. Netle beni amık kamerası. Amık kamerası. Net diyor. Burada mı çok büyük gösteriyor bu kamera. Ulan ne uçakmış lan? Allah Allah. Götür götür bitmedi ya. Bavul olmak istemezdim. Burada kırmızı ışık mışık var. Sanırım bu sondur ya herhalde he. Sok artık bizi o delikten. Sok lan, nereye giriyoruz? Annen died. Ne oldu orada lan? Nasıl died oldum ki ben? Yanlış yere mi gittim ben? Allah Allah. What the fuck man? Yanlış. Bavule mi bindim? Bavule. Yanlış veya doğru kapı mı var acaba oyunda lan? Aga ben bir valize girdim işte de bunların suyu bitiyor ya. O yüzden mi öldüm ben az önce? İyi iyi, sudayım. Su akıtmayın lan, öldüm az önce ya. Oha, ta şurada bir checkpoint var. Oraya mı gitmem lazım? Şükrüye koş kız. Aa, zor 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 zor. Oraya çarparsak bok yedik. Hayır hayır. Sağdaki valizlerden birini atlamam lazım. Şarj bitmeye başladı. İnşallah nanay olmayız arkadaşlar. Mesela bak böyle gittik ya. Mesela benim burada şu an bir tane valiz bulmam şart acilen. Şu kırmızıya yetişirsem sarar. Kırmızıya yetişirsem sarar abi. Ananı ya. Benim acil bak bir tane bavul bulmam lazım. Aha ha bu. Kurtarıcım aşkım bavul. Kurtarıcım aşkım bavul. Kurtarıcım aşkım bavul. Oley. Tamam.
Buradan belki yetişebilirim hatta. Tamam tamam. İlk kez yakın olacağız bu kadar. Hatta yüksekten atlayayım, daha iyi olsun şansımız. Ay! Tamam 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 tamam. Sonunda sonunda zormuş abi. Yeşil alana gitmemiz gerekecek. Bak orada var ya, ona. Yeşil alana girmemiz lazım. Oradan oraya, oradan oraya o şekilde atlayacağız. O kırmızıya yetişebilir miyim lan? Geliyor. Haydi bismillah. O kırmızıya yetiştiğim an win gençler. Win gibi. Gibi gibi. Gibi gibi. Aşkı bavul. Win. Win. Tamam abi. Yeşil olan kapıya geldik sonunda. Bence doğru. Sadece bu yeşil sonuç olarak. İşte bu. Ne oldu lan? Öleceğim. Ne oluyor lan? Bir uçağın içinde miydim ben? Şu uçağın içinde miyim ben? Ne oluyor lan? Ben şu an bir uçağın içinde miyim abi? Abi su çalkalandığı için güzel uçamıyoruz ki. Checkpoint'i bir alsam şöyle. Tamam. Böyle böyle atlayacağız. Tamam bak güzel. Böyle böyle nereye gideceğim acaba? Aa, ben bavulu hareket ettirebiliyormuşum lan bavulu. Bunu bilmiyordum. Neyse ben uçarak da hareket edebiliyorum aga. Biz proyuz. Biz proyuz. Uçan balık Şükrü'ye tanı beni. Hop. Çok tatlı konuyorum artık ya. Çözdüm iş çünkü. Bak hiç oraya bavulu yürütmekle uğraşmayacağım. Şöyle. Woohoo! İşte bak, gördün mü? Bunu aldığım gibi buraya restart'ı koyuyorum. Böyle böyle arkadaşlar. Çözeceğiz, daha keyifli oluyor. Oğlum var ya, bataryası bitmek üzere ha. İnşallah finali görebiliriz ya. Allah'ım ya Rabbim, lütfen ya Rabbim ya. Şimdi nereye gideceğiz? Aa, şurada bir şey var lan. Bu ne? Ona mı çarpmam lazım? Oğlum en heyecanlı yerinde kamera giderse ağlarım burada arkadaşlar. Ağlarım lan. Webcam'e geçtim abiler. Yüksek ihtimal finaldeyiz. Ya vur artık şuraya. Çok merak ediyorum ne olacak. O kadar ters bir yere koymuşlar ki. Bu sefer yaptım, bu sefer yaptım, bu sefer yaptım. Yaptım. What? Nasıl? Çözdüm. Çözdüm. Oh, geliyor. Hazır mısınız? Abi çok heyecanlı. Çökme sakın burada. Bir şeyler oldu az önce. Ne oldu? Kayıt devam ediyor mu? Niye restart attın? Oraya çarpıp buraya geri düşmem gerekiyor. Aha. Hadi. Daha hızlı vur. Daha hızlı, daha hızlı. İşte bu. Bir daha. Bir daha. Evet. Hadi. Oh! Tamam. Yaptık. Yaptık. Ne olacak şimdi? Çok heyecanlıyım. Gidiyoruz. Aşağı atlıyorum. Atladım. Ne oluyor? Bu ne?
Ne bu? Yanlış yerde mi atladım? Yanlış yerde atladım. <laughs> Olamaz. Müzik çalmaya başladı. Denizi bekliyoruz abi. Yükseldiğinde atlayacağız. Hazır mısınız gençler? Müşfi'ye buluşuyoruz artık. Yürü lan Akbabili. Babili ne lan bavulu? Hadi yavrum. Hadi yavrum. Yüksel. Yüksel. Hayır. Hayır. Hayır, oradan gitmem lazım. Hayır. Atladım mı? Atladım. Atladım. Denize ulaştım. Hadi Müşfik'le buluş. Müşfik'le buluş. Oley. Sonunda. Müşfik gene. Hayır. Hayır. Piranın ağzında Müşfik. Üzüldüler. Ya nerede diyor. Gelsin artık diyor. Ve Şükriye ile Müşfik. Mükemmel buluşma. Gene tüyler diken diken. 20 yıldır bunun için uğraşıyoruz. 20 yıldır bunun için uğraşıyoruz. Ama kim eksik? Ya tüylerim diken diken oldu. Şimdi ikisi birden onu daha yükseğe mi atacaklar? Oo, artık Şükriye var burada, uçabiliyor. Şükriye woohoo! Daha yükseğe atlıyor ve şimdi de balon balığımız kaldı gençler. Oh, zordu, zordu, uğraştı. Oha, bayağı ormanların içinden gelecek arkadaşlar. Balon balığın ismi ne olsun? Bir sonraki videoda inşallah 4K şekilde. Yoruma yazın. 4K işini halledip mi o bölümü atayım? Normalde bu bölüm bugün cuma, cumartesi, pazartesi gelmesi gerekiyor. Mükemmeldi, zor oldu. 18.00'e yetişmeyebilir bu. Şu an saat 15.42. 1,5 saattir falan oynuyorum abi. Zor şeylerle sizi yetiştirmeye çalıştım. İnşallah daha da hasta olmam. Bilmiyorum, çok konuştum. Boğazım hala manyak gibi ağrıyor ama mükemmel bir bölümde, bir sonraki bölümde balon balığını oynayacağız. Yorumlara yazın adı ne olsun sizce. O zaman yavaştan ben kaçayım arkadaşlar. Pazartesi ya da salı günü balon balığıyla birlikte yeni bölüm gelecek. Balık olma oyunun I Am Fish'in yeni bölümü. Pazartesi ya da salı gelecek. Pazartesi de gelebilir ama o zaman 4K tekrar çekemeyebilirim. Salı inşallah 4K çekebilirim. Kablo işini hallederim. Oh! Beni izlediğiniz için teşekkürler. Mükemmel bir bölümdü. Her zaman dediğim gibi gülmeyi asla unutmayın. Bu seriye bayılıyorum. Umarım sizin de hoşunuza gelir. Siz ne gidiyorsunuz? Güzel yorum atıyorsunuz. Gülmeyi asla unutmayın. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşçakalın. Sağlıcakla kalın. Bay bay.